Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Çelen. Bugün sizlerle e, Five Nights at Freddy's dört oynuyoruz. Yanımda konuğum Kaan var.
Evet arkadaşlar, Furkan'la oyun oynamaya geldik.
E, evet arkadaşlar. E, ben e, bölüm iki, yani bölüm iki derken e, gece ikiye ikiye kadar geldim. iki dediğim yani ikinci güne kadar geldim. Hatta beraber geldik Kaan'la.
Evet.
E, demo oynuyoruz arkadaşlar. Demo da aynı ama çok bir farkı yok. E, hemen ikinci güne devam edelim istiyorsan Kaan'cığım.
Tamam. Evet.
E, oyun arkadaşlar e, çok kısa bir özet geçebilirim. E, bir çocuğumuz vardır. E, bu çocuk geceleri korkuyor. Korktuğu için de e, böyle hep odaları, yani beş güne ulaşmaya çalışıyoruz. beş günün sonunda evde e, parti var. Partiye ulaşmaya çalışıyoruz ve kurtulmasını sağlıyoruz. Değil mi Kaan?
Evet. Şu an kapıyı açtık.
Bir de arkadaşlar, evet Kaan'cığım.
Bakıyoruz.
Ee, bir de arkadaşlar şu arkada biraz biraz sonra falan görürsünüz. Ee, yaratıklar oluyor. O yaratıkların ne kadar çok çoğalırsa o kadar çok karşımıza öcüler gelebilir, değil mi?
Evet.
Buradan her tarafı kontrol ediyoruz deli gibi. İnşallah bu gece atlatırız ya.
Saatler on ikiyi gösteriyor.
Evet. Sen bu arada bire girdiğinde falan. Aman sese de dikkat et. Çok da açmak istemiyorum. Gördün mü? Gördün mü?
Gördüm.
İşte onlar üç tane falan olunca çok e, geliyor böyle.
Evet.
Hadi bakalım.
Saat bir oldu arkadaşlar.
Hadi bakalım, saat bir. Güzel gidiyoruz. Lan.
Kapısını açtık odamızın, yatağa baktık.
Hadi.
Korkunç.
Lan bak geliyordu taklacı, gördün mü?
Salona
Anam.
gösterdi, evet.
<laughs> Abi geçemedik ya.
Yüzünü gösterdi.
Görüyor musun? Geçemedik.
Onu bulmayacağız anladım.
Abi çok zor. <sighs> Neyse arkadaşlar, yeniden oynayalım mı?
Yeniden başlıyoruz. Bir kere daha.
Tamam, o zaman bir kere daha oynayalım. Bakalım şansımız yer olacak mı?
Şu an yatağımıza bakıyoruz.
Evet. Bakalım bir kaç dakikamız oldu. Daha iki dakikamız var. Tamam. Daha oynayabiliriz bir tur daha. Şöyle yeniden başlayalım. Kaan. Arkadaşlar bu arada Kaan'la e, Kaan'la beraber geldik. Konuğum. Kendisi yakın bir arkadaşım. E, bu videodan sonra beraberiz. E, yine bir e, günlük olarak söz veremem belki. Kendisi ne zaman gidecek bilmiyorum ama E, futbol da oynayacağız beraber. Futbol derken telefonda oynayacağız.
Evet.
Şöyle bir ben oynayacağım. Bak geliyor taklacı, gördün mü? Bir ben...
Arkadaşlar saat on iki.
Evet saat on iki. Bir ben oynayacağım, bir o oynayacak. Bakalım durumumuz ne olacak. Abi orada ya. Bizi bekliyor.
Açtık kapıyı. Buldu bizi.
Bak gördün mü? Farklı canavar.
Evet.
Diğer bölümlerde daha farklı canavarlar çıkıyor. Ee, neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadar yeter.
Evet.
Kaan'cığım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşürüz.
Korkmayın taklacılar, görüşürüz.